Çanakkale'yi söyleyeyim ya.
Hayır.
Neden?
Ağlıyorum.
Ama çok güzel şarkı, öğrenirsin hem. Daha iyi ben öğretirim sana.
Çanakkale'yle ağlarım.
Ağlama aşkım, niye ağlıyorsun?
Ağlıyorum baba.
Üzülüyor musun şehitlerimize?
Üzül.
Askerlerimize?
Yataklarını taşıyorlar. Çok üzülüyorum.
Ay yavrum.
Çok ağırlar. Çok çok üzülüyorum. O zaman ağlıyorum.
Başka bir şarkı söyleyelim o zaman babacığım.
Tamam.
Ne söyleyelim?
Bildiğim bir şarkı söyle.
Çanakkale söylemeyeyim mi?
Hı hı.
Tamam aşkım. Çok mu duygusallaşıyorsun sen?
Hı hı.
Tamam babacığım, söyle. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Söylemeyeyim mi? Söylemeyeyim mi?
Çanakkale'yle ağlıyorum ben.
Tamam babacığım.
Çanakkale şarkısıyla ağlıyorum.
Tamam ağlatmayacağım. <laughs> Tamam söylemeyeceğim babam. Tamam söylemiyorum. Tamam. Tamam. Tamam.